Efeler Mahallesi mevkiinde bulunan villamız, alışveriş marketlerine, kafe ve restorantlara yakın konumda olup, ulaşım sorunu yoktur, dolmuş güzergahına yakındır. Her yıl değeri artan bir bölgede olan villamız üç oda bir salon şeklinde olup yüz altmış metrekare geniş ve ferah kullanım alanına sahiptir. Kısmi eşyalı olarak satışa sunulan villamızın herhangi bir masrafı yoktur, hemen taşınıp yerleşebilirsiniz. Villamızın genel özellikleri: yerler seramik zemin kaplı, pencereler P V C doğrama, kendine ait müstakil havuzludur. Fiyatı altı milyon yedi yüz elli bin T L'dir.